Herkese merhaba, ben AliveinGames.com'dan Evrim.
Selamlar arkadaşlar, ben de Murat. Tavsiye istiyorsanız işte size tavsiye.
<laughs> Direkt baştan
Bölüm 11. Baştan bölüm 11 arkadaşlar. Neler yaptık? RPG yaptık, FPS yaptık, kotalı oyunlar yaptık, PvP yaptık, PvE yaptık, browser yaptık.
beklenen oyunlar yaptık. Grafikleri güzel yaptık.
Grafikleri güzel yaptık ama henüz yayınlamadık. Onu da yayınlamadık, yayınlayacağız.
Yayınlamadık mı? Büyük ihtimalle bu şey yapana kadar yayınlanmış olur.
Bakalım belki bu önce girer. Neyse, bugün 11. bölüm. Ve hala inanır mısınız tavsiye edeceğimiz oyunların sayısı hala var yani hala bitmedi.
Bayağı var.
Bitmedi. Bugün iki program daha çekeceğiz. Bir tanesi bu. Nedir bugünün konusu?
Steam oyunları.
Evet.
Son zamanlarda herkes Steam zaten çok güzel bir program ve herkes kullanmaya başladı.
Platform diyelim aslında.
Ya platform, evet.
Program demeyelim de. Hı?
Platform ve Steam'deki oyunların sanal da olsa bir kütüphane hissi verme olayı çok hoş.
Hı hı.
Burada sonuçta bütün oyunların gözüküyor. Bilgisayarda yüklü olmasa bile.
Ya sen ne diyorsun ya, Steam'deki oyunlarıyla baya baya övünen adam var yani işte arada bir de onlar şey yapar ya böyle işte 500 tane oyun olan Steam account'umu satıyorum.
Yani hala atan ise çok. Zaten bu işin biraz da
Ta işte 2000 lira, 5000 lira falan ki amaç aslında orada ha, vay be ne kadar oyunu <laughs> varmış dedirtmek.
evet göstermek. Evet.
Steam kullanıyoruz hepimiz. Steam kullananlar için Steam'de free to play, MMO
Ya aslında hem free to play hem de ücretli oyunlar da var.
var. Yani daha doğrusu Steam'den ulaşabileceğiniz MMO oyunlar nelerdir?
Ya MMO oyunlar nelerdir değil de tavsiye ettiğimiz MMO oyunlar nelerdir?
Tavsiyemiz tabii ki çok oyun var da nelerdir?
Bayağı var, evet.
Bunlara bakacağız. İlki de geçtiğimiz günlerde bir ilk bakış yaptık. Bayağı da fazla izlenen bir şey oldu, ilk bakış oldu. Talep de varmış demek ki. Loadout.
Evet. Loadout çok güzel bir oyun.
Hı hı. Ücretli değil mi?
Loadout ücretsiz.
Ücretsiz mi?
En azından ben ücretsiz oynadım.
Ama beta'da şu anda.
Beta'da şu anda.
Hı hı.
Büyük ihtimalle ücretsiz olacaktır. Oyun içi eşya satışı şeklinde.
Hı hı.
Loadout güzel bir oyun. Silah modifikasyonu yapabiliyorsun ayrıntılı bir şekilde.
Hı hı.
Çok da güzel. Burada hani şu ayrıntı bile var. Atıyorum roket atar yaptın. Roket duvara vurduğunda direkt patlasın mı? Yoksa mesela vurduktan sonra seksin mi? Belli bir süre sonra mı patlasın?
Aha. Gibi işte yani.
Gibi ayarları yapabiliyorsun. İşte heal veren silah yapabiliyorsun mesela.
Aha.
Can veren silah yapabiliyorsun.
Aha. Aha.
Ya da elektrik ya da ateş seçiyorsun işte. Her şey de güzel.
Karakterlerde biraz cartoon yani çizgi film havasında şey gibi Team Fortress gibi bayağı benziyor.
Pastel diyebiliriz herhalde. Yani Team Fortress'a bayağı benziyor, evet. Ve karakter şu anda kapalı beta'da.
Güzel bir oyun ama şu anda kapalı da henüz.
Karakter hareketleri çok güzel abi. Mesela koşuyorsun, zıplıyorsun falan. Zıplayışı çok güzel. Atıyorum karşındaki rakip seni yaktı. Yaktıktan sonra karakter böyle şeye dönüşüyor. Yanıyor falan. Kapkara bir şey oluyor falan. Bazen kafan kopuyor. Kafasız oynuyorsun falan.
Aha, kafasız oynuyorsun.
Aynen kafasız oynuyorsun.
O da iyiymiş.
Evet.
<laughs>
Bir de ölümler çok güzel. Ölünce sinirlenemiyorsun abi. Mesela ben shooter'da ölünce ulan lan sinirlenirim. Ama Loadout'ta sinirlenemiyorum. Abi karakterin ölüşüne gülmeye başlıyorum direkt. Çünkü her seferinde farklı bir şey oluyor.
Hı hı.
Atıyorum kafası kopuyor. Belden yukarısı kopuyor. Koşuyor falan. Bir de mesela karakter yanıyor. Yanarak ölüyorsun. Ama son saniyelerinde karakterin ölü olsa bile sen kontrol ediyorsun falan. <laughs> Baya farklı hoş olayları var.
<laughs> Güzel. Tavsiye ediyoruz o zaman.
Tabii ki.
Loadout'u.
Evet.
Farklı bir FPS deneyimi, daha doğrusu TPS deneyimi verecektir.
FPS. Shooter. Ragnarok Online 2.
Evet, Ragnarok Online 2 oyun çok kısa bir süre önce Mayıs 2'de galiba, 2 Mayıs'ta zaten şeye geçti. Kapalısı bitti.
Evet.
Açıldı mı beta'da? Açık beta'da mı şu anda?
Açık beta'da şu anda açıldı.
Açık beta'da. Zaten sen de bir 2-3 gün önce Ragnarok Online 2'ye bir ilk bakış yaptım ve güzel bir oyuna benziyor.
Avrupa için. Çok beğendim.
Sen oynadın. Ragnarok da zaten Türkiye'de çok sevilen bir oyundu. Online 2 de yine aynı şeye sanki ulaşacakmış gibi geliyor bana.
Ulaşabilir.
Popülariteye.
Yani şöyle söyleyeyim.
Tarzı farklı. Ben şeyi çok sevmem mesela. Yani senin videoda izledim. Ben daha oyunu oynayamadım. İşte böyle domatesler falan çıkar ya karşına.
Öldürmen gerekiyor.
Japon RPG'lerinde de olur bu. Yani bir baktım böyle portakal gibi şeylere saldırıyorsun sen böyle.
Ya onlara insanın vurası gelmiyor aslında.
Hani bu tarzı ben çok sevmemekle birlikte oyunun mekanikleri falan güzeldi.
Abi ben şunu söyleyeyim. Artık klasik bir level'da domuz ya da köpek kesmektense o yuvarlak portakal keserim daha iyi.
Portakal keserim diyorsun. Domates keserim.
Ve şöyle bir şey var. Son zamanlarda biliyorsun Türkiye'de aynen lahana sebzelerle dövüşebilirim yani.
Saldırgan lahana keserim falan.
Brokoli öldürmeyi isterdim mesela.
Yediremezsiniz brokolileri bize. Doğrarız biz onları. <laughs>
Son zamanlarda Türkiye'de hatta uzun bir süredir anime severler çok.
Aha, evet.
Ve Ragnarok Online anime tarzı, tamamıyla anime tarzı bayağı benziyor.
Anime tarzı.
Hoş oyun. Ben de bir yani bir nasıl söyleyeyim 30 kişilik bir arkadaş grubunun anime grubunun içindeyim Facebook'ta. Onlara da önerdim.
Hı hı.
Yani anime severler mutlaka bir baksın. Hoşlarına gidecektir anime izleyenlerin.
Hı hı.
Bir bakın derim. Ben de son zamanlarda anime izliyorum. O olarak hoşuma gitti.
Umarız da bu sefer biraz daha erken davranır Ragnarok Online için ve kısa zamanda lokalizasyonu yapılarak Türkiye'ye getirilir.
Evet.
Çünkü şu anda biliyorsun Ragnarok var, Renewal adıyla, ama eski oyun olduğu için eskisi kadar popüler değil.
Evet.
Bakarsın bu oyunu hemen lokalizasyonunu yaparlar. Bence vakit kaybetmeden. Güzel güzel Türk oyuncusu oynamaya başlar.
Steam üzerinde zor tabii. Yani Steam üzerindeki oyunların hiçbirinde lokalizasyon yok tabii ki elbette.
Evet.
Evet, tavsiye ediyoruz. Ragnarok Online 2 çok kısa tarihli bir şey. 2 Mayıs'ta ya da 3 Mayıs'ta başladı.
Evet, yeni başladı. Ya, yeni başlaması da aslında başlamak isteyenler için bir avantaj.
Mutlaka bir bakın.
Kimse sizden çok ileride değil.
Tabii. Evet.
İyi bir şekilde tatlı tatlı oynayabilirsiniz.
Evet.
Güzel bir oyun.
Aynen öyle. Üçüncü oyunumuz aslında herkesin bildiği kapalı beta'da ama neredeyse girmeyeni dövüyorlar.
Bildiği Dota 2.
O derecede kapalı beta.
Evet. Artık ben onu hiç anlamadım abi.
Yani niye kapalı beta? Ben onu anlayamıyorum çünkü her isteyen giriyor yani.
Bizim Onur adamda 20 tane falan ki var. Abi gözünü seveyim ki isteyen varsa vereyim falan. Herkes bu havada yani. İsteyen varsa vereyim. Sana 5 tane vereyim. Sana 10 tane vereyim falan. Herkes bu havada.
Hı
Niye öyle bir şey yaptılar? Hiç fikrim yok. Yani bıraksaydınız da herkes oynasaydı yani.
hı.
Mesela adamın biri de mesela Dota 2 oynamak istiyor. O da 2'yi bulamıyor falan.
Hı hı. Yani bunu aslında hani Dota 2'yi tavsiyeye koymak tabii ki gerekiyor da çok da belki tavsiye edilecek bir oyun değil.
Ne saçma. Ya herkes bildiği için tavsiyeye koyulmayabilirdi.
Neden? Yani Dota 2 tabii ki tavsiye ediliyor.
Ama
MOBA türünün en büyük oyunlarından biri. League of Legends'la işte en ciddi rakibi League of Legends'ın henüz daha çıkmamış olmasına rağmen
evet. Ve son zamanlarda işte bu birkaç işte yapılan nasıl derler araştırmada Dota 2 Türkiye'de daha çok oynanıyormuş gibi bir şey okumuştum.
araştırma. Hı. Yani o konuda emin değilim.
Yani pek de aslında gerçekçiliğine inanmadım ama öyle bir şey okumuştum yani.
Emin değilim ama geçenlerde bir vardı bir araştırma ve işte Dota 2'nin oyun süresi, oynanma süresinin League of Legends'tan daha yüksek olduğunu falan söyleyen bir araştırma vardı. Ona Riot itiraz etti vesaire vesaire.
Bana pek gerçekçi gelmedi.
Önemli değil. Önemli olan burada MOBA türünde iki tane at başı var. Bir tanesi Dota, bir tanesi League of Legends.
League of Legends.
League of Legends farklı bir tarz, farklı oyunculara yöneliyor.
Yani
Dota biraz daha zorluğu seven, biraz daha zor sistemlere alışık, mekaniklere alışık kişilere göre bakalım ne olacak.
evet. Yani League of Legends biraz daha basit Dota'ya göre.
Yani MOBA seviyorsanız Steam account'unuz, hesabınız varsa zaten bir şekilde Dota bulmuşsunuzdur.
Dota 2'ye de bir deneyin. Yani League of Legends oynayanlar da hani şöyle söyleyeyim.
Pardon.
Dota 2 çok zor. Hani hiç denememişseniz Dota 2'ye bir bakın derim. Çünkü hoşunuza gidebilir.
Hı hı.
Gerçekten hoşunuza gidebilir yani.
Hı hı.
Çünkü grafiksel olarak, efekt olarak ve ayrıntı olarak süper bir oyun.
Bir de şöyle bir şey var. Dota 2 için henüz Valve bir şey yapmıyor. Yani henüz daha kampanyaya, pazarlamaya başlamadılar Dota 2'yi.
Aynen, daha satmaya başlamadılar.
Dota 2 şu anda sadece viral, yani kulaktan kulağa yayılarak ağızdan ağıza bir reklam yapılıyor. Riot'un League of Legends'a yaptığı yatırım şu anda daha henüz daha Dota'ya başlamış değil. Dota'ya başladığında o şaşalı turnuvalar bilmem neler falan başladığında o rekabet çok daha kızışacak yani.
Şu anda bile denk gibi gidiyorlarsa ne olacağı hiç belli olmaz.
Evet, çok daha kızışacak. Evet.
Dota 2'yi de öğrenin yani bakın.
Geçtik Team Fortress'a. Team Fortress 2 eski bir oyun.
Team Fortress 2
Ama bahsetmemek olmaz.
Yine de hani herkes biliyor ama yine de tavsiye etmemiz gerekiyor çünkü çok güzel bir oyun.
Loadout'un şey orijinali <laughs> diyelim.
Orijinali evet.
Loadout'un öykündüğü oyun.
Yani Team Fortress 2 güzel bir oyun. Şu ana kadar hiç denemediyseniz mutlaka bir deneyin. Mutlaka ama mutlaka deneyin. Shooter seviyorsanız işte farklı farklı klaslar var.
Hı hı.
Zaten herkes biliyor. Anlatmaya gerek var mı bilmiyorum ama.
Yok. Yok. <clears throat> Komik o da yine.
Evet.
Komedi unsuru fazla olan, esprili diyelim bir oyun.
Evet. Esprili.
Henüz denemediyseniz deneyin. Team Fortress bedava mı?
Evet.
Bedava.
Bizim Eren falan bayağı oynuyor herhalde Team Fortress 2.
Güzel.
Eren bayağı iyi oynuyor diye biliyorum. Ben pek beceremiyorum Team Fortress 2.
Ha. Evet, bir başka bir senin sevdiğin oyun.
Archblade.
Archblade.
Archblade güzel bir oyun ama şöyle söyleyeyim. Archblade'de abi yani adım biri geliyor mesela sürekli aynı hareketi yapıyor. Çünkü bir nasıl diyeyim fighting oyunu online'da çok zor oluyor.
Hı hı.
Yani onu başarabilmek, dengeyi tutturabilmek, özellikle karakterlerin eşitliliğini tutturabilmek çok zor oluyor. Archblade'in burada sıkıntısı var.
Hı hı.
Ama şunu da fark ettim. Kapalı beta'dan sonra, açıldıktan sonra birkaç karakterin sürekli yapabildiği komboları bir şekilde kısıtlamışlar. Mesela ben bir tane bulmuştum. Yani yakaladığım zaman yani onu öldürmeden benden kurtulması imkansız. Ya o ara hani başka bir şeye falan dönersem, klavyeyi fareyi bırakırsam öyle kurtulabilir benden.
Hı
Öyle bir combo bulmuştum. Mesela onu engellemişler. Bu şekilde diğer <clears throat> bu OP olayları bulup, OP komboları bulup bir şekilde engellerlerse, karakterleri denk yapabilirlerse oynanabilir. Ama yine de sabah akşam 10 saat oynayayım, 15 saat oynayayım değil.
hı.
Yani bir saat oynayabileceğiniz eğlenceli bir oyun Archblade.
Yani evet. Birincil oyununuz olmaz ama arada sırada takıldığınız bir oyun olur diyelim.
Evet. Şu an benim yaptığım gibi.
Evet. CS Go. Go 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 go.
Go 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 deyip go go deyip geçelim mi direkt?
Go go go.
Go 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 deyip geçelim.
<laughs> Go go go. Counter Strike Online'ın da bu arada birkaç gün sonra lansman olacak Türkiye'de. Bu da Counter Strike GO.
Counter Strike GO, Counter Strike oyunlarının en güzeli bana kalırsa.
Zaten niye böyle bir şey yaptı Valve? Yani niye? Ama Counter Strike Online zaten Valve'in değil mi?
Abi Counter Strike Online'ı Nexon yayınlıyor diye biliyorum.
Nexon yapıyor, yayınlıyor, evet.
Yani
Yani bir Counter Strike enflasyonu var şu anda.
evet. Abi Counter Strike Türkiye'de çok tutuluyor ya. Dayıyorlar bize Counter Strike'ı, dayıyorlar bize Counter Strike'ı. Ama Counter Strike GO gerçekten müthiş bir oyun.
Çok kaliteli her şeyiyle, silah modlarıyla işte zaten şöyle bir güzel yanı var.
Hı hı.
Tam ücretli, belli bir miktar ücret ödüyorsunuz ama oynadığınız oyun gerçekten kaliteli. Kimse size oyunun altından birisini öldürdünüz diye sövmüyor.
Hı hı. Oynayanlar kaliteli diyelim.
Evet, hile yok. Hiçbir şekilde hile yok. Bu çok güzel. Shooter'larda artık o kadar kötü oyunlar geliyor ki artık hile olmaması bir oyunun o oyunu güzel kılıyor ve Counter Strike gerçekten her yönüyle kaliteli bir oyun bence.
Hı hı. Hileli. Artı. <laughs>
Deneyin. Yani bir tabii ki belli bir ücreti var ama indirimini yakalayabilirsiniz mesela. Ben indirimde yakalamıştım.
Hı hı.
15 liraya falan aldım Counter Strike var.
Hı hı.
Hadi olsun da 25-30 lira olsun. Yine bir indirim gelebilir.
Yani verilmeyecek aslında bir şey değil.
Verilmeyecek para değil kesinlikle. Sonuçta bir kere veriyorsunuz.
Hı hı.
Ömür boyu sizin oluyor oyun.
Evet. Gotham City Imposters da yine Loadout ve Team Fortress 2'nin izinden giden bir oyun. Yine içerisinde esprili bir tarzı var. Grafik olarak, görsellik olarak çok benziyor Team Fortress'a. Bunda da Batman evreninde
Joker falan.
aslında Joker falan yok da Batman evreninde kendilerini süper kahramanlara benzetmiş çakmalarla oynuyorsun bu oyunu. Imposters da oradan geliyor yani.
Zaten baştan
Hani Batman'e benzeyen, Batman var mıydı bilmiyorum da Joker'e benzeyen adam var ama kıyafeti falan böyle uydurma uydurma. Çok güzel şey, dediğim gibi esprili, hızlı bir oyun. Bunu da bence deneyebilirler yani. Bu biraz gözden kaçmış bir oyun Gotham City Imposters.
evet,
Çok fazla bahsedilmiyor.
ben açıkçası deneyemedim ya. Ya ben oynamadım ya öyle söyleyeyim.
Hmm.
Her oyun oynadım. Yani çok da aslında bakmak istedim çünkü farklı bir oyun sonuçta. Ama şey olarak Batman'i falan çok sevmem.
Aha.
Batman'dir, Superman'dir, Spiderman'dir hiçbirini çok sevmem. Ama buna bir bakmayı istiyordum, bakamadım. Mesela ben şimdi
Yani ama şey yok yani öyle süper kahramanlık bir oyun değil bu aslında. Sadece bence isminden yararlanılmış. Yani Gotham City değil de başka bir city desen de yine bu oyun aynı olurmuş yani.
aynı oyun yani.
Hani çok da büyük bir süper kahramanlık bir olay yok yani o işin içinde.
Ya aslında özel güçler yok oyunda.
Yok. Yani tabii ki skill'ler var ama yani öyle Batman'in Spider-Man gibi bir şeyi yok.
Denemek lazım.
Denemek lazım, evet.
Travis Ascent çok güzel bir oyun.
Hı hı.
PlanetSide 2'nin biraz daha böyle şey diyeyim. Biraz daha uçuğu.
Hı hı.
Her şey de güzel. İşte silahlarınız falan biraz daha nasıl denir? İşte Shootmania'da olduğu gibi yani Yani direkt böyle taramalı değil de aslında atıyorum işte bombayla tutturman gerekiyor. Biraz daha büyük alanda işte uçuyorsun, kaçıyorsun. PlanetSide 2'de olduğu gibi yani gerçekçi değil de biraz daha böyle zıpladığın zaman yer çekim biraz daha düşük, bir zıplıyorsun, o uçuyorsun falan filan.
Hı hı. Hı hı.
Uçaklarla, jetlerle uçuyorsun. PlanetSide 2'ye benziyor aslında baya. Ama güzel bir oyun. Denemek lazım.
Peki şey mi? Yani kaça kaç oynanıyor oyun? Yine PlanetSide gibi çok fazla insan tarafından mı oynanıyor? Yoksa küçük takımlarla mı oynanıyor?
Onu tam olarak bilmiyorum ama PlanetSide 2 kadar büyük olduğunu zannetmiyorum açıkçası. Çünkü PlanetSide 2 bayağı büyük. Ama yine de tam emin değilim. Denemek lazım. Hoş bir oyun. Özellikle grafikleri ve atmosferi çok güzel.
Hı hı.
Denenebilir. Burada PlanetSide 2'yi de söyleyeyim. Normal PlanetSide 2'yi eklemedik ama PlanetSide 2 de denenebilir.
Hı hı.
O da Steam üzerinden indirilebiliyor.
Evet, Global Agenda.
Abi o oyun gitti ya. Arada kaynadı. Çok güzel bir oyun. Açık dünya oynanışa sahip nasıl denir? Shooter RPG yani.
Hı hı.
Çok güzel oyun. Ben bir ara oynamıştım. 20. Seviyeye kadar falan ücretsiz herhalde. İşte katana falan da kullanabildiğiniz, uçup kaçabildiğiniz, sınıflarınızın, skill'lerinizin olduğu, açık dünyada görevleri yaptığınız, aslında efsanevi, grafikleri de güzel, müthiş bir oyun. İşte atıyorum bir alana giriyorsun. İşte yani bir sürü uçan kaçan yaratıklar yerde yukarıda uçuyor, kimisi yerde yaratıkların. Onların içinden bir tanesini alman gerekiyor.
Hı hı.
Orada görevim var. Oraya görünmez olup ulaşıp onu öldürdükten sonra kaçman falan gerçekten hani uğraşıp belki de zor bir oyundu çünkü. 5-6 denemede yapabileceğin görevlerin olduğu. Çok hoş bir oyun aslında Global Arena'da. Ücretli yayınlandı. Ondan sonra 20. seviyeye kadar ücretsiz oldu. Şu andaki son durumunu bilmiyorum. Ama yine de bir denenebilir. Vaktiniz varsa deneyin. Biraz da boyutu büyüktü ama vaktiniz varsa bir deneyin derim. Hoş bir oyun.
MMO mu peki?
Evet, evet, evet.
MMO mu? Hı. Global Agenda. Global bir ajandası var birilerinin anlaşılan.
Müthiş bir oyundur ama ya. Harbiden.
<laughs>
Ben oynayacaktım onu. Niye? O da arada kaynadı gitti öyle. APB Reloaded.
Hı hı. O da biraz böyle önce bir çıktı gitti, bir şeyler oldu falan.
Ya o
Bir başladı, olmadı, tutturamadı, el değiştirdi, firma tekrar yaptı, free to play oldu falan.
ya onu bir Game First aldı.
Hı hı.
Yani Game First zaten şöyle bir şey var. Game First Knights Online bile hani Game First'ın elinde açıkçası bitti. Yani burada açık olmak gerekirse bitti.
Hı hı.
Bir hileyi bile, ufak bir cosp bile bunu engelleyemediler. Bitti. Zaten APB Game First'ın eline geçti. Benim umutlarım direkt düştü. Çünkü Game First Knight'ı bile hiç etmiş bir firma.
APB Reloaded'da Game First'ten gitti ama şu andaki durumu güzel. Biraz da lag sorunu çözüldü. Biraz da bilgisayarınız sağlamsa, çünkü sağlam olması gerekiyor. Grafik olarak bayağı sistem istiyor.
Hı hı.
Bir denenebilir. GTA'nın online'ı diyebiliriz.
Hı hı.
İşte suçlu ya da polis, iki taraftan birini seçip görevler yaptınız, PvP yaptınız, arabanızı modifiye ettiniz, kendi karakterinize dövmeler, silahlar, milahlar yaptınız.
Hı hı.
Hoş bir oyun.
Bizim de ALG oyun topluluğu içerisinde evet bir tane şeyimiz var.
Evet, bizimkiler bayağı oynadı. APB Reloaded.
Topluluğumuz var APB. Yani Türkiye'de de aslında oynayan bir kitle var bu oyunu.
Seviliyor. Abi Türkiye'de yani GTA efsanesinin olduğu bir ülke Türkiye. Ve APB Reloaded da direkt sevildi yani.
Sen sever misin GTA'ları?
Yani telefonumun müziği bile biliyorsun benim GTA San Andreas. Tabii GTA'yı,
Gördün mü GTA 5'in trailerlarını?
evet.
İyi değil mi?
Abi süper ya.
<laughs> Yani.
Abi olay bitmiş ya. Harbiden. Abi bekliyoruz merakla.
<laughs> Evet, konumuz değil ama araya bir sokmadan edemedim yani.
Konumuz değil ama <laughs> yani
Hakikaten adamlar gerçekten oyun yapmayı biliyor ya.
abi
Tavsiyenin dışına çıktık ama
bir oyuncunun yani şu anda herhalde bütün oyuncuların kalbinin bir köşesinde onu bekliyor yani.
istediği bir oyun.
Ben onu düşünüyorum.
Yani.
Herkes bekliyor.
Evet.
İnşallah yakın zamanda çıkar. Tam tarih belli değil herhalde de.
Yakın zamanda çık şey canım. Eylül 25 mi ne öyle bir şey.
Belli mi tarih?
Ha, tabii tabii. 3 ay mı ne var işte? 3-4 3 ay var. 3-4 ay var.
Hep işte.
Hesap edemedim ha Eylül ile Mayıs'ı. 4 ay var.
<laughs> Abi GTA 5 harbiden efsane.
<laughs> GTA 5 tavsiye ediyoruz arkadaşlar.
GTA 5'i tavsiye ediyoruz. Harbiden yani, bu kadar artık yani.
<laughs> Evet.
Bizi bile şey yaptı.
Steam oyunlarımız bunlar arkadaşlar. Steam hesabınız varsa bunlara mutlaka bir göz atın. Çoğu da zaten ücretsiz oyunların. Bazılarının biraz şeyi fazla ama kilobyte olarak kotanızı yiyebilir ama bence özellikle Loadout, Ragnarok, bunu ikisine bir bakılması lazım.
Evet. Ya şöyle söyleyeyim.
Diğerlerinin çoğunu zaten biliyoruz.
Yani sürekli oynadığınız oyunlar varsa bunların yanına ek olarak Steam hesabınıza Loadout, Archblade, şu iki oyunu mutlaka ekleyin.
Evet.
Harbiden eğlenirsiniz. Günde bir saatlik falan şöyle hani eğlenceli bir şekilde oynanacak tatlı oyunlar ve ben bunu yapmayı çok severim.
Eğlencelerle oynanır. Aha, aha,
İşte şu sıralar Kartuga'ya bakıyorum biraz.
aha.
Bunu yapmayı çok severim. Siz de deneyin. Arada böyle stres atmak için 5 saat 5 saat exp kastıktan sonra bir yarım saatlik kendinize mola verebilirsiniz.
Birebir. Evet.
Yine oyun oynayarak kendinize mola.
<laughs> Peki o zaman oyun başındaki sözümüzü şimdi söyleyelim.
Tavsiye istiyorsanız
Program başındaki tavsiye.
işte size tavsiye.
Görüşmek üzere başka bir tavsiye programında.